Futbol dünyasında bazen futbolcular oynadıkları takımın önüne geçerler. Aslında bir benzeri de geçmişte Formula 1 dünyasında Schumacher'le, son dönemde de Dünya Rally Şampiyonası'nda Loeb'le yaşanmıştı. Yani yarıştığı markadan daha parlak bir konumda olmaktan bahsediyorum. Otomobil dünyasında bunun bir benzeri de marka ve model ilişkisinde karşımıza çıkıyor. Gerçekten de bazı modeller markaların önüne geçiyor. Bunun bence en güncel ve en önemli örneklerinden bir tanesi Range Rover. Range Rover 1970'li yılların başlarında Land Rover tarafından lüks bir SUV olarak piyasaya çıkarıldı. Hoş, ilk çıktığında bagaj kapağıyla beraber 3 kapılıydı. Yani ne kadar lüks olduğunu siz düşünün. Ama özellikle 1980'li yıllardan itibaren günümüzdeki formuna çok yakın konsepte ulaştığında başka bir dünyaya da geçiş yapmış oldu. Ve o yıllardan bu yıllara, yani son nesil Range Rover'a kadar, bu Range Rover'da dahil, Land Rover biraz ikinci planda kaldı ki eğer Land Rover bu otomobilin önüne ve arkasına logolarını koymasa herkes Range Rover'ı ayrı bir marka olarak tanıyacak. Özellikle 1980'li yıllardan bu yana genel konseptinde çok büyük değişiklik olmayan Range Rover yeni nesliyle Türkiye'de de yollara çıktı. Yeni nesli dediğimde de aslına bakılırsa çok uzaktan bakıldığında çok büyük farklılıkla karşılaşmadığınız ama aslında hem detaylardaki farklılıklar hem de teknolojideki farklılıklarla gerçekten bir önceki nesille arayı açmış bir Range Rover'dan bahsediyoruz. Tasarım olarak burundan başlarsak eğer, özellikle far yapısına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü hem farın iç yapısı hem de çamurluğa doğru döndüğü bölümdeki uzantı gerçekten enteresan. Çünkü daha önceki Range Rover'larda böyle bir yaklaşımla karşılaşmamıştık. Ama iç yapıya özellikle dikkat çektim. Çünkü iç yapıdaki bu karmaşık gibi görünen bölüm aslında gündüz farlarının da temelini oluşturuyor. Burun yapısındaki diğer önemli özelliklerse elbette bu şık görünümlü ızgara ile birlikte daha önceki nesillere çok benzeyen küt burun yapısı. Yüksek, köşeli gibi görünen, aslında yuvarlatılmış köşelere sahip ama güçlü görünen bir burun yapısı. Yeni nesil Range Rover ilk bakışta eskisinden çok farklı gibi görünmeyebilir. Zaten tasarım detaylarına bakacağız ama şunu baştan söyleyeyim. Her ne kadar benzer görünse de kullanılan teknolojiler açısından bakıldığında yeni Range Rover bir önceki nesilden en az iki nesil daha yukarıda hissettiriyor.
Gelelim profile. Tasarım olarak bakıldığında eski nesilden elbette farklılıklar var ama genel konsept değişmiyor. Ama bence profildeki en önemli çizgi köpek balığı solungaçlarını andıran bu dört çizgi ki Range Rover'ın daha önceki nesillerinden de benzer yapıyı zaten hatırlıyoruz. Bunun dışında boyutlara bakıldığında 4999 milimetre, yani 5 metreden sadece 1 milimetre eksik bir boya sahip. Yükseklik ise 1835 milimetre. Yani gerçekten bir dev. Genişlik zaten 2.2 metre kadar. Bunun için de uygun bir aks mesafesi lazım. Bu aracın aks mesafesi 2922 milimetre. Her şey devler için tasarlanmış gibi duruyor. Arka tasarımda da genel tasarım özelliklerinde olduğu gibi bir önceki nesilden çok fazla kopulmamış ama bazı çok belirleyici farklılıklar da yok değil. Örneğin stop lambaları. Stop lambaları daha önceki versiyonlarda hemen burada biterdi. Yani çamurluğa dönerken biterdi ve dikdörtgen formundaydı. Ancak şimdi çamurluğa doğru ilerleyen üst tarafta bir bölüm de var. Yani eğer profilden bakarsanız ya da arka çaprazdan bakarsanız çok uzaktan bile yeni Range Rover'ı eskisinden ayırt edebilirsiniz. Diğer özelliklere bakıldığında elbette yine çok büyük bir Range Rover yazısı var. Aslında burada bir karışıklığın da çözülmesi gerekiyor. Sonuçta Range Rover bir marka değil, bir model ve marka tabii ki Land Rover. Gelelim bu büyük bagaj kapağının altındaki alana. Gerçekten büyük bir alandan bahsedebiliriz. Elbette elektrikli olarak açılıyor. Üstelik kontak anahtarından da uzaktan kumandayla açabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi iki parçalı bir kapak var. İkinci parça da elektrikli açılıyor. Gayet lüks. Ancak bu ikinci parçanın aşağı doğru açılması yüzünden bu 909 litre olarak açıklanan hacmin dip noktalarına ulaşmanız boyunuz 2 metre değilse mümkün değil. Dolayısıyla kullanışlılık anlamında sıkıntı var. Üstelik buradaki yükleme eşiği de oldukça yüksek. Evet, yüksekliği, otomobilin yüksekliğini alçaltabilirsiniz, aşağı indirebilirsiniz ama yine de kullanışlılık anlamında tek parça kapak çok daha faydalı olurdu. Elbette arka koltuklarda katlanabiliyor asimetrik olarak ve bunun için bagaj duvarındaki düğmeleri kullanıyorsunuz. Onlar da elektrikli olarak katlanıyor. Yeni nesil Range Rover'da ikisi benzinli biri dizel olmak üzere 3 motor seçeneği var ama bizim kullandığımız dizel versiyon. Bu büyük alanda yatan, büyük sayabileceğimiz bu makine 3 litre hacminde bir turbo dizel. Gücü 258 beygir. Maksimum torku elbette çok daha etkileyici. 2000 devir dakikada 600 Nm.
Gelelim bu lüks arazi devinin iç mekanına. Eğer iç mekana kısa bir bakış atarsanız aynı dış tasarımda olduğu gibi iç tasarımda da Land Rover'ın Range Rover'ı yenilerken geleneklerine bağlı kalmayı tercih ettiğini görebilirsiniz. Elbette birçok farklı kumanda düğmesi ve teknolojiyle karşı karşıyayız. Bu bir gerçek. Ama genel olarak bakıldığında hem kullanılan malzeme kalitesi hem de bazı çizgiler Range Rover geleneklerinin sürdürüldüğünü ortaya koyuyor. Genel olarak tasarım çizgilerine bakarsak yatay yerleşimli bir kokpitten bahsedebiliriz. Yani yatay çizgilerle oluşturulmuş. Hoş zaten bu otomobilin genişliği 2 metrenin üzerinde. Yani yatay çizgiler kullanarak iç mekanı olduğundan daha geniş göstermeye de gerek zaten yok ama Range Rover'ın klasik tasarımlarından biri bu. Yeni Range Rover'ın orta konsolunda elbette ki günümüz trendine uygun şekilde renkli ve dokunmatik bir ekran var. Oldukça büyük ve üstelik iki yanına dizilmiş yine dokunmatik menü tuşlarıyla da farklı bir tasarım sergiliyor. Aslında bu açıdan bakıldığında, özellikle de üzerine yüklenmiş işlevlere bakıldığında neredeyse bir tablet bilgisayar gibi olduğunu söyleyebiliriz. Bu ekrandan otomatik park etme sisteminden navigasyon sistemine, dış kameralardan telefon sistemine ya da müzik sisteminden dört tekerlekten çekiş sisteminin o anda nasıl çalıştığını gösteren grafik ekrana kadar birçok farklı menü var. Ve bu menüler içerisinde bazen kayıp da olabilirsiniz. Fakat işin şakası bir yana bu ekran, en azından kullandığımız test aracındaki ekran çift yüzlü. Yani sürücü ve yolcu gerektiğinde farklı ekranları görebiliyor. Örneğin bu araçta hareket halindeyken televizyon izleyebiliyorsunuz. Ancak sürücünün televizyon izlemesi elbette sürüş güvenliğini ciddi şekilde tehlikeye atacak bir durum. Dolayısıyla sürücü tarafında, yani sürücünün gözleriyle baktığı noktada hala ana ekran dururken sağdaki yolcu televizyon ekranını görüyor. Gelelim vites konsoluna ki bence Range Rover'ın gerçek yönetim üssü burası. Yani bu otomobilin gerçek yeteneklerini ortaya çıkaran her şey buradaki düğmelerle kontrol ediliyor. Gerçek yetenekten kastım elbette bu otomobilin lüksü, konforu değil. Aksine özellikle de arazi şartlarındaki yetenekleri. Ama öncelikle vites kolundan ya da vites düğmesinden başlayalım. Daha önce Evoque'da Range Rover zaten bunu kullanmıştı. Yere gömülmüş zeminde bir düğme var. Start stop düğmesine bastığınızda, yani motoru çalıştırdığınızda bu düğme yükseliyor ve çevirerek istediğiniz vites konumunu belirliyorsunuz. Hepsi bu. Hemen arkasındaysa otomobilin o anda hareket edeceği zemine uygun süspansiyon ve benzeri elektronik ayarları yapan düğme var. Bunu normal şartlarda autoda kullanabilirsiniz. Böylece sistem sensörlerden gelen bilgiler ışığında süspansiyon sistemini ve diğer elektronik yardımcıları ayarlayabiliyor. Ya da siz özel olarak bunları seçebiliyorsunuz. Örneğin kum için, çimen için, kayalık için ya da çamur için.
Hemen bu kumanda biriminin arkasında bir takım düğmeler var. Aslında bu düğmeler de yine arazi şartları için son derece önemli. Buradaki 4 düğmeden ortadaki aracın yerden yüksekliğini 3 farklı kademede ayarlamanızı sağlıyor. Bu 3 konumdan bir tanesi normal. Zaten normal şartlarda kullandığınız yükseklik bu ki bu durumdayken bu otomobilin yerden yüksekliği, yani sürüş yüksekliği 22,5 santim. Eğer bu yüksek araca binmekte zorluk çekecek birileri varsa ya da bagaja yükleme yapacaksanız geriye doğru olan tuşa basıyorsunuz. Böylece otomobil alçalmaya başlıyor. Ancak araziye çıkacaksanız normal konumun üzerine arazi konumunu seçmeniz gerekiyor ki bu durumda yerden yükseklik 28,5 santime çıkıyor. Yani neredeyse leylek gibi bir otomobil haline geliyor ama böylece çok daha sert engellerden, yüksek engellerden geçmeniz mümkün oluyor. Gelelim direksiyon simidi ve gösterge tablosuna. Direksiyon simidi tasarım olarak bakıldığında biraz garip duruyor bence. Yani bu tip bir göbekle daha önce karşılaştık. Çeşitli farklı markalarda benzer yapılar elbette var ama hemen iki yanındaki kumanda düğmeleri çok rastlanır tipte değil. Daha çok yatay yerleştirilen ya da göbeğin üzerine konulan bu düğmeler ayrı bir konsol halinde yerleştirilmiş. Bu açıdan bakıldığında elbette deri, ahşap ve alüminyum karışımı zaten direksiyon simidinde bile lüksü size tam olarak yaşatıyor. Sağ tarafta hız sabitleme sistemiyle ilgili düğmeler var ve bir de direksiyon ısıtmasının düğmesi var. Yanlışlıkla dokunursanız zaten direksiyon ısındığında bunu fark edeceksiniz. Yani yazın kullanmanız gerekmeyen bir donanımdan bahsediyorum. Belki bunu daha az kullanılacağı için farklı bir yere koymaları daha iyi olabilirdi. Sol taraftaki düğmelerle müzik sistemi ve telefon sisteminin yanı sıra gösterge tablosunun ortasındaki büyük alandan bazı ayarlara ulaşıyorsunuz. Yani menü tuşuna bastıktan sonra otomobille ilgili bir takım ayarları buradan yapıyorsunuz. Gelelim gösterge tablosuna. Gösterge tablosu tamamen dijital. Aslında tam bir ekrandan bahsediyoruz. Yani aynı orta konsoldaki gibi. Bence bu kadar lüks bir otomobilde daha iyi bir tasarım yapılabilirdi. Bana biraz sönük geldi açıkçası. Ancak okunması kolay. Orada bir problem yok. Range Rover'ın iç mekanında anlatacağım şeyler bunlarla sınırlı değil. Özellikle koltuklara değinmek gerekiyor. Çünkü bu kadar yetenekli koltuk bulmak gerçekten zor. Yetenekten kastım şu. Evet, deri kaplı. Vücudu iyi sarıyor. Üstüne üstlük yan destekleri şişirilebiliyor. Masaj yapıyor. İsterseniz havalandırma ya da ısıtma fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz. Bununla birlikte sadece minderi ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Koltuk kafalığı ve sırtlıkla ilgili diğer ayarlarda hepsi zaten elektrikli olarak yapılıyor.
Konuşmamın başında yeni nesil Range Rover'ın eski nesle göre gerçekten çok büyük farklılıkları olduğunu söylemiştim. Özellikle teknoloji anlamında. Öncelikle karoserden bahsetmek istiyorum. Çünkü yeni nesil Range Rover'ın gövdesi tamamen alüminyumdan. Bu iki önemli faktörü beraberinde getiriyor. Bir tanesi elbette çürümeye, yani paslanmaya karşı dayanıklılık. Bir diğeri de hafiflik. Gerçekten de bir önceki nesil Range Rover'la kıyaslandığında yeni nesil Range Rover eşdeğer donanımda yaklaşık 450 kilogram kadar daha hafif. Gerçekten büyük bir ağırlık değişimi. Range Rover'ın yaptığı açıklamalar yakıt tüketiminde yaklaşık 3'te 1'lik bir azalmadan bahsediyor. Bu da çok ciddi bir farklılık. Peki yolda yeni Range Rover bu değişikliklerin karşılığını size nasıl veriyor veya nasıl hissettiriyor? Öncelikle zaten çok yüksek ve normal otomobillere göre çok ağır bir aracın içerisindeyiz. Dolayısıyla bazı şeyleri hemen fark etmek o kadar kolay değil. Ama genel olarak bakıldığında Range Rover lüks bir SUV'un size vermesi gerekenleri genel olarak veriyor. Burada bir problem yok. Peki bunlar ne olmalı? Birincisi, yüksekte oturduğunuz için zaten trafiğe son derece hakim pozisyondasınız. İkincisi elbette ki konfor. Bu otomobilde havalı süspansiyon dediğimiz süspansiyon sistemi var. Sürekli kendini ayarlayabiliyor. Zaten daha önce de anlattığım gibi vites konsolundan da otomobilin yükseklik ayarı ya da arazi şartlarına, yani yol zeminine göre ayarları da yapılabiliyor. Bir problem yok. Konfor noktasında yol çok bozulmadığı müddetçe gerçekten de hemen hemen hiç sarsılmadan ilerleyebiliyorsunuz. Range Rover kullanıcıları genellikle araziyle pek barışık değildir. Bunu biliyoruz ama yine de bazı verileri vermekte fayda görüyorum. Örneğin arazi yüksekliğindeyken bu aracın yaklaşma açısı 34.7 derece. Tepe açısı ise, yani karın açısı ise 28.3 derece. Yani arazi araçları içerisinde gerçekten iddialı değerler diyebiliriz. Peki araziyi bir kenara koyalım. Çünkü arazide kullanırken ben gerçekten keyif aldım ama yüksek ağırlıkla baş etmekte bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Her ne kadar gelişmiş dört tekerlekten çekiş sistemi, yani Terrain Response 2 size çok yardımcı oluyor ama örneğin ESP sistemini devreden çıkardığınızda ve sert virajları hızlı dönmeye çalıştığınızda önce yüksek ağırlık önden kaymaya sebep oluyor. Gazı bırakıp tekrar bastığınızda ise doğal olarak arkadan kayma eğilimine giriyorsunuz.
Gelelim asfalt üzerindeki yeteneklerine. 3 litre hacmindeki 258 beygir gücündeki dizel motorun 600 Nm'lik torku bu ağır karoseri rahatlıkla hareket ettiriyor. Elbette burada 8 ileri vitesli otomatik şanzımanın da katkısı büyük. Sonuçta toplam oranın 8'e bölünmüş olması daha kısa oranlar anlamına geliyor ki bu hem motoru rahatlatıyor hem de performansla birlikte yakıt tüketiminin de düşük olmasında önemli rol oynuyor. Şanzımanın vites geçişleri genel olarak oldukça hızlı ve yumuşak gerçekleşiyor. Eğer isterseniz manuel olarak bu kulakçıkları kullanarak da değiştirebiliyorsunuz. Sakin kullanımlarda şanzıman en üst vitesleri kullanma çabasıyla motor devrini hep aşağıda tutuyor. Eğer sport modunu alırsanız o zaman şanzıman elbette ki farklı bir programa geçiyor ve motorla birlikte daha yüksek performans için çalışmaya başlıyor. Peki uyumlu olduğunu söylediğim bu birliktelik performansa nasıl yansıyor? Eğer gaz pedalını tabana yapıştırırsanız yaklaşık yarım saniye sonra bir anda sürat teknesi gibi Range Rover'ın arkası aşağı basılıyor ve burnu biraz yukarı kalkıyor. Hızlanma kesintisiz devam ediyor. Bu anlamda keyifli. Fabrika verilerine göre saatte 100 km hıza 7.9 saniyede ulaşmanız mümkün. Havalı süspansiyon elbette virajlarda işinizi çok kolaylaştırıyor. Bu bir gerçek çünkü otomobilin yatma açısını sürekli sınırlandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla ağırlık merkezi bu kadar yukarıda olan bir araçla bile birçok virajı güvenle ve korkmadan dönebiliyorsunuz ama yine de ağırlık ve yükseklik binek otomobillerle kıyaslanmayacak bir performans anlamına geliyor. Elbette viraj performansından bahsediyorum. Sonuçta 22 inçlik jantlara sarılmış geniş tabanlı lastikler yol tutuş anlamında avantaj sağlasa da gürültü ve bununla birlikte direksiyon tepkileri anlamında dezavantaj getiriyor. Jant çapı büyüdükçe yol gürültüsü artıyor. Fren sistemi ise bu ağırlıktaki bir aracı rahatlıkla durdurabiliyor ve dozlaması oldukça kolay. Görüş açılarına gelince hemen hemen hiçbir alanda sıkıntı yok. Daha da güzeli, orta konsoldaki büyük ekranın sol tarafında dizilmiş menü düğmelerinin en altında bir kamera işareti var. Bu kamera işaretine bastığınız zaman otomobilin dört bir yanını görebiliyorsunuz. Bence bunun en iyi yanı özellikle sokaklardan caddelere çıkarken park etmiş araçlar yüzünden göremediğiniz alanları otomobilin burnunu bir miktar oraya getirip bu düğmeye bakarak kontrol edebilmeniz. Yani güvenlik açısından son derece yararlı bir donanım.